Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Özen. Codeigniter dört eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda bazı ayarlamalar yapacağız. Aldığınız hataları anlatacağım. Ee, çünkü projeye başlamadan önce Codeigniter dört bir üç sürümünü kullanıyorduk. Şimdi iki yıl sonra dört dört bir sürümünü terfi etti Codeigniter. Kendini geliştirdi. Güncellediği için kendisini bizim yazdığımız kodlar bazı hatalara sebep oluyor. Yeni kod yazmaya başlayan arkadaşların yaşadığı büyük sıkıntılar oluyor. Biz de bu hataları giderip önce bundan başlayalım istedim. Bunu düzelttikten sonra tam gaz hızımıza devam edeceğiz. Yeni videolarda eğitimi çekmeye devam edeceğim. Ee, projeyi bitirince de yani bu hataları da anlattıktan sonra GitHub'a yükleyeceğim. Oradan da istediğiniz zaman projeyi indirip kullanabileceksiniz. Şimdiden başlayalım. Herkese iyi seyirler, iyi dersler arkadaşlar. Ah, Codeigniter dört şimdiki sürümü dört dört bir. Ee, bir kurulum yapalım. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğim bu kurulumda. Aslında ilk kurulumda aynı. Gene çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece kurduktan sonra ufak bir değişikliği var. Yapması gereken işlemleri anlatacağım. Ama ben burada bir tekrardan bir kurulum ufaktan göstereyim size. Ben burada yeni bir window yapacağım. Projenin üzerinde değil. Yeni bir sayfa açayım. Yeni bir klasör açalım. C'min içerisinde, XAMPP'ın içerisinde, htdocs'un içerisinde buraya bir klasör açalım. Ee, çalışma diyelim. Bir klasör. Bu zaten sileceğim bir şey olacak. Evet, yeni bir sayfamız geldi. Bir klasörümüz. Terminali açtım. Composer yüklü varsayıyorum bilgisayarınızda. Composer yüklü. Bize buradan bir installation kodumuz var. Bunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bunu project root'unu bir klasör adı vermeyeceğim. Zaten çalışma diye bir klasör açtım. Bir nokta koyup Enter'a basıyorum. Şimdi bu Codeigniter dördü kuracak. Sizde hata alacaksınız büyük bir ihtimal. Hata alacağınız yeri de göstereceğim şimdi. Önceki videomda da zaten kurulum videosunda göstermiştim. Yine göstereceğim.
XAMPP'ı açtıktan sonra, yani kurmanız bittikten sonra Apache içerisinde config P H P ini dosyasını bulup burada intl'yi arattırın. Gelin başındaki buradaki şu noktalı virgülü kaldırın. Tamam. Bunu kaldırdıktan sonra bu e, kurulumu yapın. Tamam arkadaşlar. Şimdi kurulum geldi. Dosyalarımız geldi. Bir bakalım ne olacak. Localhost çalışma diyelim. Açamadım. Bakalım neden açamadım. Şöyle bakalım. Açamadım çünkü <laughs> start vermedim. Apache'mi, sunucumu çalıştırmadım. Çalışma dedim. Bakın beni böyle bir yere attı. Yine public geldi. Public, bak hiçbir problem yok. Yüklememde her şey okey. Sorunsuz bir şekilde yüklendi. Tamam. Şimdi ee, ne yapı neyi deneyelim? Göstereceğim size. Şunu göstereceğim. Bakın burada bir env diye bir dosya var. Bu env şu anda çalışmıyor. Önceki CodeIgniter'da bu çalışıyordu ama şu ankinde çalışmıyor. Hepsi kapalı. Bunu başına gelip bir nokta verip enter'layın. Şu anda bu aktif hale geldi. Ama bu bitmedi. Mesela burada hangi e, yerde çalıştığınızı göstermeniz gerekiyor. Environment olarak production'da mısınız? Development'da mısınız? Mesela production yaparsanız e, hosting'deki kısımdasınız. Yani artık building olmuş. Developer, developer modda, mod, moda geçtiyseniz eğer eğer bir hata varsa yaptığınız projede onu gösteriyor ekrana. O geliyor. Yani farklılık bu. Ee, bunu açacaksınız. Burada database kullanacaksınız herhalde. Tabii ki de. Kullandığınız zaman da bunları tek tek bunları kaldıracaksınız. Şu şekilde. Tamam. Burada değişiklik, farklı bir şey yok. Bunu kapattım. Geldim public'e. Şimdi bu anlattığım gibi aynı kurulum şeyi, e, P H P'yi. İndeksi, htaccess'i buradan keseceğim. Aldım buradan. Tamam. Buraya ana dizine yapıştırdım. Daha sonra public'i kaldırdım. Public gitti. Geldim app'in içerisine. Config içerisine geldim. App'e tıkladım. Burada yazacağım. Localhost çalışmaydı benim ismi uygulamanın şimdiki yaptım. Index P H P'yi kaldırdım. Yine aynı değişiklik yok. Ama burada bir değişiklik yapacağız. Page info'yu burayla değiştireceğiz. Hatta değiştirmeyeyim. Şimdi nedenini de soracaksınız bana. Bunu göstermek için. Bu böyle kalsın gene yüklendiği gibi. Tamam. Burada başka değişiklik yok. Şu anlık. Tamam. Bu böyle beklesin. Neden bunu bu şekilde yapam-, yapamayacağımızı anlatacağım. Şimdi burada başka ne değişiklik olmuş? Mesela routes kısmında içinde bir class daha gelmiş buraya. Burayı ikiye ayırmışlar routing diye. Mesela routes'a bir tıklayalım. Bakın burada route collection diye bir router getiriyor, kullanıyor. Ee, burada daha önceden bütün default route, işte default parametreleri falan önceden diğer yerde tanımlıyorduk. Şimdi burada tanımlanıyor routing içerisinde. Linklerinizi, işte parametrelerinizi routes'ta, routings'te de default ayarlarınızı yapacağınız yer burası. Burada da ufak bir değişikliğimiz olacak. Default app controller çalışsın, home çalışsın diye burada zaten belirtmiş. Değişikliğimiz hangisi olacak? Bakalım burada auto route. Auto route kısmını true yapacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi routing'i de kapattık. Request U R I'yi şu anlık dursun. Başka geldim. Index dosyasının içerisindeki şu kısma. Şurada iki noktayı ve slash'ı kaldırdım. Kaydettim. Bakalım projemize gidelim. Şu public silelim. Çalışmada kalalım. Bakın çalışma public'ten çıktı ve düzgün bir şekilde görünüyor. Çok güzel. Şimdi çalışma gördüğünüz gibi product'ta. Product'ta biz bunu değiştirelim. Gene env içine açalım. Burada product'ı develop deve niye çıkmadı? Development yapalım bunu. Açtığım zaman bakın burada bir e, codeigniter logosu geldi. Anlıyorum ki bu şu anda e, CodeIgniter'ın çalışma dizini yani. Product değil, development. Görüyorum zaten development'ta olduğumu. Yani bu şekilde projenizi aktarmayın sunuculara. Proje bittikten sonra bunu product'a çekin. Öyle yollayın. Burada işte sistemin ayarlarını görüyoruz. P H P versiyonunu görüyoruz. Şu anki sürümü görüyoruz. Tamam. Buradan anladık. Bu şekilde kullanmaya devam edeceğim.
Evet, şimdi bakalım başka nasıl bir değişikliğimiz var. Mesela ben geliyorum. Şu anki hazır bir controller var. Home controller. Şöyle bir sayfa, tamam. Ben geldim. Public function e, deneme dedim. Deneme dedim. Deneme dedim. Buraya return ya da şöyle yapalım. Echo deneme sayfa. Bakalım ben route'da gidebiliyor muyum? De- deneme diye. Benim home controller'imde deneme diye bir şey var. Bakın geldi. Neden geldi? Hemen bakalım. Ee, neredeydim? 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 Config içerisinde. Routing'de. Route, e, routing'de. Pardon, pardon. App'te. Hmm, routing'de. Pardon. Burayı true dedik değil mi biz az önce? Bu false gelmişti. Bakalım çalışacak mı? Bakın çalışmıyor. Parametre gelmiyor. Buradaki e, sıkıntımı auto route'u true yapmanız gerekiyor. Ayrıca app'in içerisinde U R I protokolü patch info yapacaksınız. Tamam. Kaydediyorum bunları. Şu anlık bir hiçbir problem yok. Kurulum bu kadardı. Hiç problem de çıkmadı. Bakın tekrar geliyor parametresiyle beraber. Güzel. Ben şimdi bunu sileceğim tekrar. Kaldıracağım bu çalışmayı. Kendi projemize dönelim. G dört proje. Evet, en son kaldığımız gibi bir admin panelimiz vardı. Giriş yapamıyorduk bu şekilde. Mailimizi yazıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı idi. Giriş diyelim. Evet. En son böyle bırakmıştık arkadaşlar. Ben bu halini, son versiyondaki halini GitHub'a yükleyeceğim. Hatta yükleyelim birlikte bunu. Ben buraya codeigniter dört diyelim. Tamam. codeigniter dört eğitim projesi.
Oluşturalım. Ee, şunu alalım şöyle yan tarafa. Projeyi yüklüyorum şimdi. Ee, git init. Bütün hepsini seçtik. Ee, git add hepsini ekleyeceğim. Git commit ee, codeigniter eğitim eğitim projesi diyeceğim. Git branch, yanlış yazdım. Branch yazacaktım. Evet. Şimdi biz burada buradan alalım ben hatta bu komutu. Git push diyelim. Git push origin main. Şu anda bağlantı yapıyorum. Gördüğünüz gibi aktarım yapılıyor. Bunun linkini de e, vereceğim. Projeye koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Eğitime de kaldığımız yerden proje üstünden devam edebileceğiz. Evet, yükleme bitti. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki dersimizde artık kaldığımız yerden eğitim videolarına devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.